İstiyorum. Zehra Binnur Avunduk ve Ali Kaplan hocamızın hazırladığı üretim süreçlerinde yapay zeka kullanan işletmelerin sürdürülebilirlik ve finansal performans analizi BIST Sürdürülebilirlik 25 endeksinde yer alan beyaz eşya şirketleri üzerine bir araştırma isimli sunumu yapacak hocamız. Buyurun hocam.
Merhabalar Sayın Hocam. Sunumum görünüyor.
Merhabalar. Evet hocam, yansıyor, bir sıkıntı yok.
Tamam. Ben Doktor Zehra Binnur Avunduk, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'dan katılıyorum. Doçent Doktor Ali Kaplan Hoca ile birlikte hazırladık bu çalışmayı. Konumuz üretim süreçlerinde yapay zeka kullanan işletmelerin sürdürülebilirlik ve finansal performans analizi. Borsa İstanbul Sürdürülebilirlik 25 endeksinde yer alan beyaz eşya şirketleri üzerine bir araştırma gerçekleştirdik. Konumuzun önce girişini yapacak olursam, yapay zeka günümüzde Endüstri 4.0 teknolojileri arasında ön saflarda yer almaktadır. Son birkaç yılda nesnelerin interneti aracılığıyla büyük verinin birikmesi, yapay zeka gibi bilgi alma ve analiz tekniklerinin hızla büyümesini sağlamıştır. Büyük miktarda veriyle başa çıkma, pardon sunumum bitti. Başa çıkma yollarındaki bu ilerleme imalat sanayinde devrim yaratmakta ve üretim sürecinin her döngüsünde işlemlerin analitik ve otomatik yürütüldüğü akıllı fabrikaların temelindeki itici güç olarak addedilmektedir. Şirketlerin üretim süreçlerini ileri teknolojiyle dönüştürmesi, doğal kaynakların verimli kullanımını arttırarak kirliliğin azaltılmasına olanak tanıyan akıllı teknolojileri benimseyerek ve iş modellerinin sürdürülebilir hale dönüşmesini sağlayarak faydalı bir etki yaratabilir amacından yola çıktık. Bu çalışmanın temel amacı ve örneklemine baktığımızda üretim süreçlerinde yapay zeka kullanan imalat işletmelerinin sürdürülebilirlik ve finansal performansını analiz etmektir. Araştırmanın örneklemi Türkiye'de BIST Sürdürülebilirlik 25 endeksinde yer alan beyaz eşya sektöründeki işletmelerden oluşmaktadır. Ekonomik, çevresel ve sosyal boyutlarıyla sürdürülebilirliği sağlamada başarılı ve örnek uygulamalarıyla Borsa İstanbul Sürdürülebilirlik 25 endeksinde yer alan sektörler içerisinde beyaz eşya sanayinde faaliyet gösteren iki işletme olan Arçelik ve Vestel'in faaliyet ve sürdürülebilirlik raporları incelendiğinde ikisinin de yapay zeka teknolojisiyle üretime yer verdikleri tespit edilmiştir. Literatür özetine baktığımızda BIST Sürdürülebilirlik 25 endeksi borsaların çevresel, sosyal ve kurumsal yönetim konularındaki risklerine ilişkin politika oluşturmaları sürecinde şirketlere yol gösteren ve şirketlerin sürdürülebilirlik politikalarına ilişkin bilgiyi de sorumlu yatırımcılara ileten bir platform oluşturmak gibi çok önemli bir misyona sahip olduğu fikrinden hareketle 4 Kasım 2014 tarihinden itibaren hesaplanmaktadır. Bu nedenle literatürde bu endeksi konu olarak yapılan çalışmaların yeni yeni geliştiği ve sınırlı sayıda olduğu dikkat çekmektedir.
Ve özellikle literatürdeki çalışmaları, yani BIST 25 endeksini konu alan çalışmaların genellikle sürdürülebilirlik muhasebesi ve raporlaması, finansal raporlama standartları üzerinde yoğunlaştığı dikkat çekmektedir. Bizim literatüre katkımız da muhasebenin dışına çıkıp farklı bir bakış açısından ele almak, yapay zeka kullanan işletmelerin hem sürdürülebilirlik hem de finansal performansını analiz etmektir. Doğal çevrenin bozulması ve iklim krizi en gelişmiş ve yenilikçi çözümleri gerektiren son derece karmaşık olgulardır. Özellikle beyaz eşya sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin üretim süreçlerinde sürdürülebilirliği sağlamaya yönelik teknolojileri kullanması ve sürdürülebilir ürünler geliştirerek daha uzun ömürlü, verimliliği yüksek, enerji su tasarrufu sağlayan ürünleri piyasaya sunmasıyla kullanıcıların bu ürünleri satın alması doğal kaynakların korunması açısından önem arz eden faktörlerdir. Özellikle bu görseli koymamın bir sebebi var. Birazdan size kısa bir video izleteceğim. Daha sonra açıklayacağım.
Makinenin kazanını bundan yapsak?
Pet şişeleri dönüştürüp çamaşır makinesi kazanında kullandık. Siz plastik atıkları ayrıştırın, biz dönüştürelim, dünyayı birlikte iyileştirelim. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.
Şimdi bu slayda geri dönecek olursak, yani bu işletmelerin beyaz eşya sektöründe inovasyonun özellikle yapay zeka ve teknolojik yenilikleri kullanılarak sürdürülebilirlikle bunu harmanlayan inovasyon iki boyutu olduğundan bahsedebiliriz. Birincisi, üretim süreçlerinde dijital dönüşümün gerçekleştirilerek temiz üretim teknolojilerine geçilmesi, böylece işte su kaynaklarının daha az kullanılması veya kullanılmış suyun arıtılarak üretimde tekrar nasıl kullanılabilir bu teknolojilerin araştırılması için yatırım yapılması. İşte az önce bahsettiğimiz mesela çamaşır makinesinin tamburunu geri dönüştürülmüş pet şişeden yapmışlar. Bu da bizim ürün olarak görmediğimiz ama ürünün içerisinde var olan bir çevresel sürdürülebilirlik boyutu olan bir inovasyondan bahsedebiliriz. Yani burada üretim sürecinde mümkün olan karbondioksit salınımını, doğal kaynakların kullanımının minimum düzeye indirilerek inovasyon yapılması, enerji su tasarrufu sağlanması, bunun için Ar-Ge çalışmalarının yapılmasından bahsediyor aslında Arçelik ve çok fazla yatırım yapıyor sürdürülebilirliğe. Ancak bunun ekonomik etkileri belki daha uzun yıllar sonra ortaya çıkacak. Şu anda sadece sürdürülebilirlik ve kaynak tasarrufu üzerine Ar-Ge çalışmaları yoğunlaşmakta. Burada şekilde, görselde gördüğümüz PET şişelerin geri dönüştürülmesiyle bir tambur yapılması aslında. İkinci boyutu ise bu yeniliklerin hane halkının kullanımında enerjiyi minimum düzeye indirmek, işte A++ teknolojilerin ortaya çıkması, enerji sarfiyatının azaltılması, su kullanımının azaltılması, yapay zeka nerede devreye giriyor mesela? Çamaşır yıkama alışkanlığında müşterinin işte ne kadar ağırlıkta yıkıyor ve bunun için ne kadar deterjan gerekiyor. Makine bunu kendisi hesaplıyor ve bir dahaki yıkamada bu alışkanlığı kaydederek bu çamaşırı o şekilde yıkamaya başlıyor. Şimdi literatür özetinden devam edecek olursak, yapay zeka, enerji verimliliği, iklim değişikliği, atık yönetimi, su kaynakları yönetimi, tarım ve gıda güvenliği gibi birçok sürdürülebilirlik alanında potansiyel faydalar sunmaktadır. Hocalarım beni duyabiliyor musunuz bu arada?
Evet hocam, gayet görüntüde ve seste herhangi bir sorun yok.
Tamam.
Son bir 7 dakikamız var. Ona göre planlayabilirsek çok sevinirim hocam.
Tamam hocam, teşekkürler. Yapay zeka, enerji verimliliği, iklim değişikliği, atık yönetimi, su kaynakları yönetimi, tarım ve gıda güvenliği gibi birçok sürdürülebilirlik alanında potansiyel faydalar sunmaktadır. Örneğin enerji yönetiminde yapay zeka enerji tüketimini analiz ederek ve optimize ederek kaynakların daha verimli kullanılmasına yardımcı olabilir. Bu nedenle sürdürülebilirliğin sağlanmasında teknolojik yeniliklerden faydalanarak akılcı çözümlerin üretilmesi için Ar-Ge yatırımlarının arttırılması gerekmektedir. Endüstri 4.0 teknolojilerinden günümüzde en öne çıkan yapay zekadan yararlanmak, kalite, verimlilik, etkinlik, optimizasyon gibi hususlarda yenilikçi yöntemler geliştirilmesine katkı sağlayabilir. Şimdi araştırma için şöyle bir model hazırladım. Aslında biz yapay zekayı baz aldık tabii ki raporlarda ama Endüstri 4.0'ın tüm bileşenlerinin kullanılması önemli tabii ki. Burada biz neyi ele aldık? Sürdürülebilirliği ele aldık. Üç boyutu var. Çevresel, ekonomik ve sosyal. Teknolojik inovasyon boyutu var ve bunlar performansın iki boyutunu nasıl etkiliyor? Finansal ve sürdürülebilir performansı nasıl etkiliyor? Bir de Türk beyaz eşya sektörüne genel olarak bakacak olursak, Türk Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği'nin hazırladığı sektör raporuna göre beyaz eşya sektörü yılda 4,5 milyar dolar civarında ihracat yapan ve yaklaşık 4 milyar dolar dış ticaret fazlası veren nadir sektörlerden biridir. Üretim bazında, değer bazında %50, %55'i, miktar bazında ise %76'sının ihracatı yapılmaktadır. Türkiye beyaz eşya sanayisi ile Çin'den sonra dünyadaki en büyük ikinci ülke ve Avrupa'daki en büyük üretim üssü konumundadır. Beyaz eşya sektöründe Türkiye'den 100'ün üzerinde ülkeye ihracat yapılmakta olup, Türkiye bu sanayisiyle ihracatta dünya sıralamasında 7. sırada yer almaktadır. Üretim kapasitesinin yanında Ar-Ge, patent, uluslararası marka yönetimi, tedarik zinciri yönetimi alanında da Türkiye beyaz eşya sektörü dünyada ilk sıralarda yer almaktadır.
Araştırmanın yöntemi olarak çok kriterli karar verme tekniklerinden biri olan TOPSIS yöntemi kullanılmıştır. Araştırma verisi ikincil kaynaklardan elde edilmiş ve veri kaynağı olarak işletmelerin kamuya açık olarak yayınladıkları sürdürülebilirlik ve faaliyet raporları ile kamu aydınlatma platformunda yayınlanan finansal tablolar kullanılmıştır. Araştırmanın kısıtlılıkları ve yöntemini birlikte ele alırsak, bu çalışmada biz Sürdürülebilirlik 25 endeksinde faaliyet gösteren ve raporlarında benzer kriterler tebliğ eden Arçelik ve Vestel işletmelerinin 2021 yılı sürdürülebilirlik kriterleri kapsamındaki sıralaması ile aynı yıl finansal performans kapsamındaki sıralamalarının karşılaştırılması gerçekleştirilmiştir. Araştırmanın 2021 yılıyla sınırlı tutulmasının nedeni işletmelerin farklı dönemlerde sürdürülebilirlik ve faaliyet raporu yayınlamaları ve raporlamalarında farklı kriterlere yer vermeleridir. Başka bir ifadeyle standart bir sürdürülebilirlik raporunun bulunmaması, sürdürülebilirlik açısından karşılaştırma yapılmasını engelleyen en önemli kıstas olarak karşımıza çıkmaktadır. TOPSIS yöntemi alternatif seçeneklerin arasından belli kriterler doğrultusunda kriterlerin maksimum değeriyle minimum değerine olan uzaklıklarına göre kıyaslanması prensibine dayanır. Başka bir ifadeyle en iyi alternatifin pozitif ideal çözüm noktasına olan en yakın, negatif ideal çözüm noktasına ise en uzak mesafede olması gerektiği prensibine dayanır. TOPSIS yöntemi içeriğinde 7 adım vardır. Birinci adım karar matrisi, ikinci adım normalize matrisinin oluşturulması, üçüncü ağırlıklandırılmış normalize matrisinin oluşturulması, ideal ve negatif ideal çözüm değerlerinin oluşturulması, ideal ve negatif ideal noktaları olan uzaklık değerlerinin elde edilmesi, ideal çözüme göreli yakınlığın hesaplanması ve sonuncusu olarak ideal alternatifin belirlenmesi aşamalarından oluşur. Finansal performans açısından cari oran, net kar marjı ve öz kaynak karlılığının maksimum olmasını arzu etmekteyiz. Finansal kaldıraç oranının da minimum düzeyde olmasını amaçlamaktayız. Sürdürülebilirlik performansı kriterleri içerisinde az önce bahsettiğim sosyal, ekonomik ve çevresel boyut var. Bir de teknolojik inovasyon boyutu var burada, karışık ama ben size söyleyeyim. Ar-Ge çalışan sayısı, Ar-Ge yatırım tutarı, dijitalleşmeye ayrılan bütçe, bunlar teknolojik inovasyon boyutu olarak ele aldık. Önlenen karbon emisyonu, geri dönüştürülmüş plastik kullanımı, su tasarrufu, güneş paneli gücü, bunlar çevresel sürdürülebilirlik boyutu. Güneş panelinden sonra kadın çalışan oranı sosyal boyut, ihracat tutarı ise ekonomik boyutu temsil eden ve hepsinin maksimum olmasını istediğimiz göstergeler. Tabii ki mesela bir kriter teknolojik inovasyon boyutundan 3-4 kriter alırken Sosyal olarak kadın çalışan oranını almamızın sebebi iki raporda da eşit olması gereken kriter, bir tek bunu bulabildik. O yüzden çünkü aynı kriterleri raporlamıyorlar. En büyük sorun da bu zaten bu çalışmada. Çok sınırlı ikisinde de aynı olan kriterleri bulabilmek. O yüzden ama her birini temsil eden kriteri bulabildik. Önemli olan buydu. Finansal performans analizine ilişkin bulgulara baktığımızda burada Vestel'in Arçelik'e göre finansal performansının oldukça yüksek olduğunu görmekteyiz. Sürdürülebilirlik performansına ilişkin bulgulara baktığımızda da Arçelik'in açık ara farkla Vestel'den yüksek sürdürülebilirlik performansına sahip olduğunu görmekteyiz. Sonuçlara baktığımızda TOPSIS finansal performans analiz bulguları incelendiğinde finansal performans olarak ilk sırada yer alan işletmenin Vestel olduğu görülmekte. Arçelik finansal olarak ikinci sırada yer almakta. TOPSIS sürdürülebilirlik bulguları incelendiğinde performans olarak Arçelik'in birinci sırada ve Vestel'in ikinci sırada olduğu görülmekte. Tartışma ve sonuç kısmına geldiğimizde ise sürdürülebilirlik performansı açısından ilk sırada yer alan Arçelik'in finansal performans açısından ikinci sırada yer alması araştırmanın çarpıcı sonucu olarak karşımıza çıkmakta ve sürdürülebilirlik performansının şu anki verilerle, yani sınırlı olan bu ana kütleyle olan bu çalışmada finansal performansı desteklemediği sonucuna ulaşmış bulunmaktayız. Bu durum ise sürdürülebilirliğe yapılan yatırımın yüksek olması sebebiyle finansal karlılık açısından henüz yatırımın geri dönüşünün alınamamasıyla açıklanabilir. Zaman geçtikçe sürdürülebilirlik yatırımlarının finansal performansı olumlu yönde etkileyeceği beklenmektedir. Geri dönüşümün maliyetinin yüksek olması, sürdürülebilir teknolojilere ayrılan yüksek miktardaki bütçelerle Ar-Ge yatırımı yapılması gibi hususlar, karbondioksit emisyonu azaltımı, doğal kaynakların korunması, enerji tasarruflu yeni ürünler üretilmesi gibi çevresel, ekonomik ve sosyal faydalar sağlayarak sürdürülebilirlik performansını artırarak günümüze ve geleceğe yatırım yapılmasını mümkün kılmaktadır. Ancak finansal performans olarak getirisinin uzun vadeli olacağı öngörülmektedir. Önerilerimiz ise BIST Sürdürülebilirlik 25 gibi endekslerde yer alan şirketlere raporlama standardı getirilmelidir. Şirketler hem sürdürülebilirlik hem de faaliyet raporlarını aynı dönemlerde yayınlamalıdır. Araştırmacıların ve yatırımcıların kamuya açık olarak yayınlanan raporları kolaylıkla değerlendirebilmeleri ve karşılaştırma yapabilmeleri için raporlama standardına getirilecek düzenleme doğrultusunda şirketlerin raporlarında aynı kriterlere yer vermeleri ve bu bilgilere raporun içerisinde özel bir bölüm ayırmaları tavsiye edilir. Gelecek çalışmalarda ise farklı sektörlere ilişkin analizler yapılarak çeşitli sektörlerdeki durum tespit edilebilir ve Türkiye'de faaliyet gösteren farklı sanayilerdeki işletmelerin ihtiyaçları belirlenerek öneriler sunulabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Zehra Hocam, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim hocalarım.
Şimdi